Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu AMD Athlon Radeon Vega grafik işlemci olacak. Hemen şöyle bir döndürüp size de göstereyim şuradan bilgilerini. AMD Athlon 200GE, kutu henüz açılmadı. 2 korluk 3.2 GHz'lik bir özellikleri var. Bu işlemci neden alınır ya da neden kullanılır dersiniz arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz malum ekran kartlarıdır, diğer bileşenlerdir, fiyatları gün geçtikçe artıyor. Bir ekran kartı almak istiyorsunuz ama bütçeniz buna el vermiyor. İşlemci de düşünüyorsunuz aynı anda veya işlemciniz var, henüz ekran kartını almamış olabilirsiniz. Bu ekran kartını alamadığınız için tabii bilgisayarda kullanamayacaksınız doğal olarak da. Bu işlemci içerisinde dahili bir grafik kartı gibi bir özellik var. Bu nasıl bir özellik, nasıl bir işlem derseniz, günlük kullanım ve güncel oyunları hesaplı bir işlemci ile oynamak isteyenlerin avantajıdır. Eğer bütçeniz uygun değilse, ekran kartı alacak paranız yoksa bu işlemciyi aldığınızda mevcut siz giriş seviye oyunları, güncel oyunların bir kısmını düşük grafiklerle oynama şansına sahip olacaksınız. Ben bunun testlerini de yapacağım. İlerleyen günlerde yine onları da paylaşıyor olmayı istiyorum ayrıca. Burada sadece bir kutu açılışı gerçekleştireceğiz sizlerle. İçerisinde ne var ne yok onlara bakmak istiyorum. Yani bu işlemci neden tercih ettin dersiniz. Elime yeni ulaştı. Normalde bazı arkadaşlarıma bilgisayar topluyorum. Ama biliyorsunuz ki yakın zamanda fiyatlar ne yazık ki artış gösterdi ve biraz bekleme kararı aldık. Belki düşer ihtimaliyle. Bu noktada da bir işlemci arıyorduk. En azından hani toplamaya başladığımız bilgisayarı bir sürede olsa günlük kullanımda işimize yarasın istiyorduk. Lafı çok uzatmadan isterseniz hemen şöyle bir bakalım. Bizi neler karşılıyor. Gördüğünüz gibi çok mini bir kutu var. Şuradan önce bir hemen açayım ben. Hemen şöyle. Evet. Şöyle bakalım. Yavaşça. Zaten çok mini bir kutuya sahip bir işlemci. İşlemcimiz şurada. Görüyorsunuz hemen. Şöyle sizler için de bir yakınlaştırayım. AMD Athlon 200GE. 2016 olduğuna bakmayın. Sonuçta iş görecek bir işlemci. Eğer bütçeniz uygun değilse ve ekran kartı alamayacaksınız, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bazı broşürler, işte mevcut gördüğünüz gibi kitapçıklar var. Kendi içinde mini bir fanı çıkıyor. Yani iş görür. Yani bir sürede olsa eğer daha yeni bir işlemci alana kadar ya da yeni bir ekran kartı alana kadar bu da kesinlikle iş görecektir. Neden derseniz malum artık yani bütçeniz uygun değildir. Belki hani yenisini almaya paranız yoktur. Bu noktada ne yapmanız gerekti? Bilgisayarda kullanmak istiyorsunuz.
Bu 200, şu anda görmüş olduğum 200GE işlemci idealdir. Yani internetteki yorumları inceledim. Mevcut videolara baktım. Oyun oynanabiliyor. Tabii ki bunun yanına ne yapmanız gerekti onu da size biraz bahsedeyim. Örnek veriyorum, siz bu bilgisayarı topladınız. İyi bir anakart aldınız kendinize. Bunun üstüne iyi bir ekran kartı almaya bütçeniz yetmedi diyelim. Bu işlemci sizi uzun süre götürecektir. Günlük kullanımlarda örnek veriyorum, siz diyelim ki A320 ya da B450 gibi bir anakart aldınız. En az 8 GB veya 16 GB'lık bir RAM'e sahipsiniz diyelim. Bunun yanında ekstrada. Ve bilgisayarınızda yine bir SSD olduğunu düşünelim ama ekran kartımızı alamadık. Çünkü ekran kartları artık ikinci elleri 1000 lira civarında geziniyor. 8-9'da da vardı. Onlar da mining, madencilik yapılmış ekran kartları olabilir. Çok tavsiye etmiyorum. Devamında iyi bir ekran kartı 1500 lira, 2000 lira arası geçiyor. Bununla alakalı tabii ki beklemekte fayda var. Bu işlemciyi aldıktan sonra siz iyi bir anakart, orta seviye anakart diyelim ya da vesaire. Devamında 8 ile 16 GB'lık RAM, bir SSD ile bu işlemci çok rahat çalışacaktır. Herhangi bir şekilde dar boğaz yapmaz. Siz tabii gidip de piyasaya çıkmış olan çok iyi grafik isteyen Red Dead Redemption gibi bir oyunu açmaya çalışırsanız elbette FPS değerlerinize düşme olacaktır. Hatta açmaya da bilir. Bunun garantisini ben veremem. Ama e-spor ya da online oyunlar oynuyorsanız ve bilgisayarımı aldım, çok da bütçem yok derseniz bu işlemci idealdir. Şu anda piyasadaki fiyatı 370 ile 450 TL arasında değişmekte. Farklı sitelerde, farklı internet alışveriş sitelerinde ürünü bulabiliyorsunuz. Yani başlangıç işlemcisi olarak bunu seçersiniz. Daha sonrasında ne yaparsınız? R5 1600 12 nanometrelik bir işlemci alabilirsiniz bunun üstüne ki bu size kalmış tabii ki. Ben bu işlemciyi mevcut anakartımıza taktıktan sonra birkaç oyun denemesi yapacağım. Bu vakit oldukça paylaşmayı da istiyorum. Yani bakalım, bekleyip göreceğiz. Umarım arkadaşım da bu işlemciden memnun kalır. Diğer işlemci ve ekran kartı fiyatlarında bir indirim olduğu takdirde tabii ki biz değişikliğe gideceğiz. Biz de tabii ki beklemedeyiz. Umarım fiyatlar düşer ki daha iyi parçalar satın alabiliriz. Gönül ister ki daha iyi işlemciler, daha iyi RAM'ler, daha iyi anakartlar bizlerin de olsun. İşlemcinin montajını bilgisayara gerçekleştirdim. Bunu ekran üzerinden göstermek istedim ayrıca yine sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi AMD Athlon 200GE bilgisini burada görmekteyiz. Soket AM4 1331 yazmış. 14 nanometrelik bir işlemcimiz var.
Radeon Vega Grafik, yani içerisinde ekran kartı özelliği mevcut. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi. Bu sayede de bilgisayarınıza ekran kartı takmadan gündelik işlerinizi çok rahat şekilde görmenizi sağlayacaktır. Bilgisayarın diğer özelliklerini göstereyim. Tabii ki bu sadece deneme bilgisayarı olarak buraya taktım. Deneme amaçlı daha doğrusu. Anakartımız ASRock B450 M Pro 4. Yani işlemci ile anakartı karşılaştırdığınızda zaten anakart çok yukarıda gözüküyor. Siz de anlıyorsunuzdur. BIOS 3.60'mış ASRock B450'nin. Yani bu tabii ki bu anakart çok daha iyi işlemcileri destekler ama buradaki amaç ekran kartı satın almadan siz eğer bir bilgisayarı kurduğunuz ve kullanmak istiyorsanız ve gündelik işlerinize aciliyetiniz varsa nasıl işlem göreceğine dair. Bakın herhangi bir mevcut BIOS güncellemesi yapmadan 3.60 2019'muş, hatta Temmuz 31'miş. İşlemcimizi tanıdı. Hafızaya bakalım, 8 GB'lık. Hemen görüyorsunuz. Burada DDR4 2400 1200, burada bilgiler yine aynı şekilde mevcut. Diğer slotlar boş. Gördüğünüz gibi onları da göstereyim. Hemen geliyoruz. Bakın burada grafik kartı ile ilgili bilgilerde Radeon Vega 3 grafik olarak 14 nanometrelik buradaki işlemcimizin içerisindeki dahili özelliği göstermekte. Burada diğer bilgiler de yine var. Ama bu noktada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, siz bilgisayar topladınız diyelim ve ekran kartını satın alamadınız. Malum pahalı ekran kartları, ikinci elde almayı düşünmüyorsunuz diyelim. Bu işlemci işinizi görecektir. En azından bir süre. Hangi oyunları oynarım derseniz bununla ilgili nasıl bilgi verebilirim? Fortnite'dır ya da CSGO'dur. GTA 5 gibi oyunları ise düşük grafiklerle oynatır. Çünkü ben bununla alakalı mevcut incelemeleri, videoları kontrol ettiğimde çok iyi verim almayı beklemeyin. Ama buna istinaden 30 FPS civarı bazı oyunlarda size fayda sağlayacaktır. Ama e-spor tarzı online içerikli oyunlarda ise sıkıntı yaşamazsınız. Tabi bu sıkıntı yaşamamak için ne yapmanız gerekti? RAM'inizi en azından 16 GB'a çıkartmanız gerekecektir. Çünkü 8 GB RAM'de mevcut bir kasma oyunlarda minik bir dar boğaz yaşarsınız. Çift yani 8+8 kullanmanız her zaman daha iyi olacaktır ki zaten buradaki bilgisayarımız zaten bunu gösteriyor. Anakartın çok kaliteli olmasına bakmayın. Buradaki amacımız bu ucuz işlemcinin bize getirisi ve faydası neler olacağına dairdi. Ben videomun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.